Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle küçük bir duyuru yapacağız. Arkadaşlar, yapı yarışmaları başlıyor. Aynen bu şekilde yazarsanız katılmak istiyorum boşluksuz. Altta çizgi isminiz. Katılırsınız. İlk 500 kişi katılacak. 500 kişi arasından kurayla 3 kişi seçeceğiz. O 3 kişi arasından en beğendiğimiz şampiyon olacak arkadaşlar. Böyle bir şey yaptık. Ve arkadaşlar, modern yapı şeyi siz fotoğrafınızı çekin, bize gönderirsiniz. Gönderirsiniz Gmail adresimizden, ben size vereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yapının kategorisi modern yapı.
Bir dakika. Ben de bir konuşmak istiyorum. Lütfen verebilir misin kulaklığı kardeş?
Olur. Evet. Al. Bir an kapandı sandım.
Merhaba arkadaşlar, ben Ghost Chicken. King Chicken'la beraberdeyiz bugün. Benim ismim de Ghost Chicken. İsmimi değiştirdim.
King Chicken demiştim. King of Chicken.
King of Chicken. King Chicken. Değişen bir şey yok. Tüm tavukların kralı arkadaş. Neyse. Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar, modern yapı mimarisinde kullanacağımız mimari sizin kendi mimariniz olabilir. Ya da İnternetten alamazsınız.
Ama internetten alamazsınız.
King of Chicken'ın dediği gibi internetten alamazsınız. Ya da gerçekte yapılmış bir modern mimari eseri olabilir. Atıyorum Dubai El Halife, Burj El Halife.
Onları etmiyorum ya dostum.
Dünyanın en yüksek gökdeleni. Onu yapabilir.
İnternetten sayılır ya.
Yok sayılmaz. O dünyada yapılmış bir eser. Arkadaş internetten sayılır diyor ama aslında değil. Mesela Şangay'ın kulesi. Şangay'da dünyanın en yüksek ikinci kulesi var. Empire State, New York'ta, Los Angeles'taki en yüksek gökdeleni de yapabilirsiniz.
Arkadaşlar Arkadaşlar, bunları yapabilirsiniz ama Minecraft'ta yapılmış türlerine bakamazsınız. Siz normal resimlerine bakacaksınız. Kendiniz o resime göre şey yapacaksınız. Kardeşim konuşuyor. Yani Minecraft'ta yapılmış haline bakarsanız ve bize onun fotoğrafını gönderirseniz zaten 500 kişi arasında herkes katılmayabilir çünkü çok izlenmiyor kanal. Neyse. Yani biz onu anlayacağız ve saymayız. Yani saymayız. Ciddiyiz. Saymayız biz onu. Anlarız. İnternetten kontrol edeceğiz çünkü biz bunları. İnternette böyle şeyler var mı diye.
Bak, ben bu Şangay Kulesi'ni yapan bir herif var.
Ama arkadaşlar, malzemeleri aynı kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela siz tahtadan kullanın. Sadece şekli önemli. Rengi önemli değil. Rengi yaratıcı olun. Çünkü arkadaşlar o adamla karıştırabiliriz biz. O adamla karıştırırsak da kötü olur. O zaman biz sizi saymayız.
Bir dakika, bir şey daha.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Modern mimari yapacaksınız diyelim. Onu istediğiniz renkle yapmayın. Yani onu uyan renklerle değil, onun orijinal rengiyle yapmayın. Orijinal rengiyle de yapabilirsiniz ama isterseniz renkli bir şekilde yapabilirsiniz mesela. Renkli bir El Halife, dünyanın en yüksek kulesi tek renk değil mesela. Öyle de yapabilirsiniz. Tek renk de olabilir.
Evet.
Bir cam bir de demir ya da, ama bana göre benim önerim renkli wool'larla yapın.
Ben alıyorum. <laughs> Arkadaşlar biraz uzun oldu, 2 saattir bir ben. Neyse. Arkadaşlar. Lütfen interneti kontrol edin. İnternetteki yani arkadaşlar orijinal rengiyle çok yapmayın. Çünkü orijinal rengiyle yaptınız. Başka bir adam da yapar bunu, internette paylaşır. Ondan sonra biz sizi saymayız. Ama yine de hiç öyle bir şey yapılmamışsa siz orijinal rengiyle yaparsanız daha güzel olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunları yine nasıl katılacağınızı örnek olarak altta göstereceğim. Görüşmek üzere yeniden. Dostum, görüşmek üzere diyecek misin?
Görüşmek üzere arkadaşlar.